Arkadaşlar, Berat'ın en sevdiği arabalarını biraz sonra saklayacağım. Berat parktan geldikten sonra arabalarını bulmasını isteyeceğim. Eğer arabaların hepsini bulabilirse onunla bu arabalarla oynayacağım. Bunlar Berat'ın en sevdiği arabalar ve oynayacağımız oyun da Berat'ın en sevdiği oyun. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, Berat'ın bütün oyuncaklarını sakladım, oyuncak arabalarını. Son olarak bu kaldı. Bunu nereye saklasam acaba bulamıyorum. Nereye saklasam acaba Berat göremez bunu. Nereye? Hah, buldum. Şu araya koyacağım. Şimdi Buğra abiyi arayacağım ben. Alo Buğra abi. Oğlum hadi gelin eve artık. Geç oldu. He, evdeyim, sizi bekliyorum hadi. Arkadaşlar Buğra abi aradım. Buğra abi biraz sonra Berat'ı alıp gelecek. Geldiniz mi Buğra?
Gel geç Berat.
Oğlum siz niye böyle geciktiniz ya?
Parkta oynuyorduk baba ya.
Parkta mı oynuyordunuz?
Evet.
İyi yapıyordunuz. Berat iyice eğlendin mi? Stresini attın mı? Sen şimdi hemen montunu çıkar. Seninle çok güzel bir oyun oynayacağız.
Ne oynayacağız baba?
Montunuzu çıkarın gelin salona. Senin en sevdiğin oyuncak arabaların bir de bir tane bonus var. O bisiklet süren örümcek adam var ya. Ben bu evin her yerine sakladım. Bu oyuncak arabaları ve o bonusu bulursan arabalar oynayacağız. Hadi bakalım başla. Bu odada bir sürü var.
İlk şu te televizyon arkasına bakayım. Burada bir.
Televizyon arkasına araba sığmaz ki.
Şurada yok.
Evet, orada oraya bak.
Şunun altında yok.
Evet.
Ee, bilgisayarın arkasında yok.
Bilgisayarın arkasında yok. Buğra abi sen karışmıyorsun.
Ben? Ben karışmıyor muyum?
Yok.
Tamam.
Berat arayacak hepsini.
Şurada yok.
Evet Berat.
Şuradaki sandalyenin altında yok.
Evet.
Koltuğun altında yok.
Minderlerin altında olabilir mi?
Şu perdenin altına bakayım.
Berat hızlıca arıyor ya, görüyor musun?
Hangi mendil?
Min-, şu minderlerin altında olabilir mi?
Buldum.
Aa, sarı araba. Onu hemen masanın üstüne koy. Aramaya devam et. Bak ben sana bir tüyo vereyim. Boşuna zaman harcama. Şu minderlerin altında, arkasında başka yok. Ama bu odada iki tane daha var. Evet hadi bakalım. Nerede var acaba? Orada yok. Oralara bak. Kaloriferin üstünde. Evet, kaloriferin üstünde bir tane daha var. O da senin en sevdiğin araba. Başka bir tane daha. Yaklaştın. Sıcak. Çok sıcaksın. Ateş gibi. Çok sıcaksın.
Gördüm.
<laughs> Robocanın üstünde bir tane var.
Bu oda bitti galiba, değil mi?
Bu oda bitti. Bu oda üç tane saklamıştım. Şimdi bir tüyo daha veriyorum. Koridorda var. Koridorda ama kaç tane sakladığımı bilmiyorum. dört tane.
Sadece bir tane var değil mi?
dört tane. Hayır, dört tane, dört tane. Koridora dört tane sakladım.
Dört tane mi?
Evet hadi bakalım. Ara bakalım acaba nerede? Nerede acaba? Berat bulamaz ki.
Buldum.
Aha, buldun mu? Ver onu bana. Aramaya devam et. Nerede acaba? Nerede?
Ah, gördüm.
Göründü mü? Ver bakalım. Arkadaşlar Berat'ın en sevdiği iki tane araba. Birisi taksi, birisi dağ arabası.
Başka var mı? Yok.
Berat nerelere girmişsin ya? Evet hadi bakalım. Yükseklerde bir yerlerde de olabilir bir tane. Yükseklerde bir yerlerde de olabilir. Acaba nerede? <laughs> Buğra abi al onu bakalım.
Alalım.
O dolaba baktın ya az önce. Az önce baktın ya. Buldun mu? Evet, onu da ver Buğra abiye. Buğra abi onları hemen masanın üstüne koy.
Bunları koyayım.
Gel. Kaç tane araba bulmuşuz? Say bakalım.
Bakalım.
Ben sayısını unuttum yalnız.
İki, dört, yedi tane.
yedi tane. Şimdi Berat bu odada yok. Koridorda yok. Ama Buğra abinin odasında birkaç tane var. Kaç tane olduğunu hatırlamıyorum. Bu odada her yere bakabilirsin Berat. Her yere bakabilirsin. Acaba nerede araba var? Nerede araba var? Görmedin mi?
Ah, gördüm.
<laughs> Az önce baktı görmedi, sonradan fark etti ya.
Hani? Aa, burada varmış.
Neymiş o?
Örümcek adam.
Örümcek adam. Başka nere? Vallahi hatırlamıyorum bu odayı. <laughs> Nereye koydum? Hakikaten hatırlamıyorum ya.
Ben bir tane daha gördüm.
Nerede? Çok görünür bir yerde değil mi? Hatırladım ben de şimdi. Evet Berat, onu da ver abiye.
Ver.
Bir tane şimdi kapalı bir yerde var Berat. Acaba nerede? Acaba nerede? Bir sepetin içinde olabilir mi? Bir tane sepetin içinde olabilir mi?
Aa, sepetin içinde.
Aç bakalım. Orada var mı araba?
Evet.
Evet. Ne kamyonu o?
Bu çöp arabası.
Çöp kamyonu. Bir tane daha var Berat. Bu odada kaç tane vardı ya? Bir dakika, kafam karıştı.
Gerçekten unuttun mu baba?
Vallahi unuttum. Ha, bonus bu odada Berat. Bisiklet süren örümcek adam var ya. O bu odada. Öyle bir yere saklamışım ki şimdi aklıma geldi. Evet, oraya sığmaz ki Berat.
Nerede ya?
Yerlerde arama boşuna. Oralarda bir şey yok. Nerede sana diyeyim mi? Berat sana söylemem. Buğra abiye söyledim ama sana söylemiyorum. Hadi bakalım, dolapların içine baktın mı? Orada da yok.
Berat dolapların içine baktın mı dedi.
Orada da yok. Orada da yok. Dolapların içine baktın mı? Yok, orada da değil. Allah Allah.
Nerede ya?
Nerede acaba? Dolaba yakın bir yerde. Çok sıcaksın Berat. Çok sıcaksın. Ateş gibisin Berat. Bütün çekmeceleri karıştırdı. Ne oldu?
Evet.
Buldum.
<laughs> Buldun mu?
Buldum.
O da bonus. Evet arkadaşlar. Hemen diğer arabaların yanına gidiyoruz. Koşun bakalım.
Hadi bakalım.
Hemen diğer arabaların yanına diz.
Hemen gidelim.
Bir bakayım, emin olayım. Bu kadar mıydı arabalar ya? Videoyu başta izlemem lazım. Sanki eksik araba var gibi. Ama yok, sanki yok gibi ya. Neyse, bu kadar da herhalde.
Baba sen sakladığın arabaları nasıl bilmiyorsun ya?
Unuttum. Unuttum vallahi. Eksik olabilir, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bunlar Berat'ın en sevdiği arabalar. Ben bunu sakladım. Araba saklama oyunu oynadık Berat'la. Berat'ın en sevdiği oyundu. Şimdi ne yapacağız? Ben, Berat, Buğra abi bu arabalarla oynayacağız.
Olur.
Ondan sonra Berat'la Buğra abi sütünü içecek ve yatacak. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bu, bu videomuza kocaman like istiyoruz. Berat okey.
Okey. Bay baycım.
Oo.
Hoşçakalın arkadaşlar.